Senna marka altmış beş inç televizyon yirmi üç bin dokuz yüz doksan T L, kırk üç inç olanı dokuz bin dokuz yüz doksan T L. Şömine görünümlü elektrikli ısıtıcı üç bin dokuz yüz doksan T L. Polo Smart marka Soundbar altı yüz doksan dokuz T L. R G B ışıklı speaker bin iki yüz doksan T L. Mantar masa lamba abajur dört yüz doksan dokuz T L. Mantar masa lambası üç yüz kırk dokuz T L. L E D ışık perde üç yüz doksan dokuz T L. Yüzlü L E D şerit yüz yetmiş beş T L. Cam dekor aydınlatma üç yüz doksan dokuz T L. Müzik kutusu iki yüz doksan dokuz T L. Metal saksılı kokina çiçeği doksan dokuz T L. Dekoratif sukulent elli dokuz T L. Vazo set Franita yüz mililitre yüz doksan dokuz T L. Temalı cam mum iki yüz doksan dokuz T L. Isı sensörlü mum iki yüz yetmiş dokuz T L. Kurdele desenli cam mum yüz altmış dokuz T L. üç katlı simli seramik ışıklı ev iki yüz altmış dokuz T L. Ledli dekoratif ev seti üç yüz seksen dokuz T L. Ledli katlanabilir metal aksesuar dört yüz doksan dokuz T L. Sallanan at biblo iki yüz yirmi dokuz T L. Işıklı kar küresi yüz elli dokuz T L. yirmi ledli dekoratif koni üç yüz elli dokuz, porselen led ışıklı fener üç yüz elli dokuz T L. Aç kapa saç fırçası seksen dokuz T L, saç fırçası üç D elli dokuz T L. Sıcak su torbası kemeri iki yüz doksan dokuz T L. Bere erkek doksan dokuz T L. Bere boyunluk seti kadın yüz doksan dokuz T L. Hareketli peluş başlık kız çocuk ve hareketli peluş başlık erkek çocuk yüz doksan dokuz T L. Buzlu cam dekoratif gaz lambası iki yüz doksan dokuz T L. Beyaz turbo cam ankastre seti dokuz bin yedi yüz elli T L. Siyah turbo cam ankastre seti dokuz bin beş yüz T L. Kablosuz süpürge dört bin dokuz yüz doksan T L. Air Shape saç şekillendirme seti üç bin yedi yüz elli T L. Inox grill tost makinesi bin dokuz yüz doksan T L. Mini fırın bin dokuz yüz doksan T L. Tüy toplama cihazı üç yüz elli T L. Çok amaçlı halı yıkama makinesi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Şarjlı su pompası yüz doksan dokuz T L. Torbasız süpürge dört bin dokuz yüz doksan T L. Çay makinesi bin yedi yüz elli T L. Dik durabilen süpürge iki bin yüz doksan T L. yirmi altı santim karnıyarık tencere bin dört yüz doksan, yirmi iki santim sahan tencere sekiz yüz yirmi dokuz T L. Benante marka örme hasır sepet iki yüz doksan dokuz T L. Boncuk kulplu hasır tepsi iki yüz kırk dokuz T L. Dörtlü desenli pasta tabağı iki yüz on dokuz T L.
Kiraz motifli kupa yüz seksen dokuz T L. yedi parça çerezlik seti iki yüz yetmiş dokuz T L. Gold çatal kaşık servis seti yüz altmış dokuz T L. Üçlü meyve bıçağı seksen dokuz T L. Yine üçlü bıçak seti iki yüz on dokuz T L. Çelik saplı bambu servis gereçleri elli dokuz T L. Üçlü soyacak seti kırk beş T L. Akasya peynir sunum tablası üç yüz kırk dokuz T L. Temalı bambu kürdan çeşitleri altmış dokuz T L. Yine temalı karton pipet çeşitleri yirmi beş T L. Standlı baharatlık seti üç yüz doksan dokuz T L. Cam vazo seti iki yüz kırk dokuz T L. Cam kupa altılı yüz kırk dokuz T L. Cam ayaklı kupa üçlü yüz otuz dokuz T L. Cam meşrubat bardağı üçlü yüz altmış dokuz T L. Pedallı temizlik seti iki yüz kırk dokuz T L. Kapaklı kase seti üçlü olanı yüz dokuz T L. Sabunluk fırçalık pamukluk seti iki yüz otuz dokuz T L. Desenli cam meşrubat bardağı elli yedi T L. Bambu kapaklı desenli cam kavanoz doksan dokuz T L. Valiz büyük boy yedi yüz altmış beş, valiz orta boy altı yüz yetmiş beş T L. Valiz küçük boy ise beş yüz yetmiş beş T L. Koko paspas yüz otuz dokuz T L. Mutfak havlusu ikili yüz dokuz T L. Baskılı kumaş çanta yüz kırk dokuz T L. Runner yüz yirmi dokuz T L. Valiz kılıfı orta boy yüz elli dokuz, valiz kılıfı büyük boy yüz yetmiş dokuz T L. Valiz organizer set altılı doksan dokuz T L. Pijama takımı erkek üç yüz yetmiş dokuz, pijama takımı kadın da üç yüz yetmiş dokuz T L. Gondol terlik erkek yüz dokuz T L. Kapaklı eldiven yüz on dokuz T L. Çift pomponlu bere kadın yüz on dokuz T L. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Abone olup bize destek olursanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere.